Şinasi bir çocuğun adı. Adam kendisi şehri nereliydi o ya? Bursa'ya yakın bir il var, ilçe var. Yalova, ya Allah razı olsun, bravo. Tam Yalova ulan. Yalova. Şimdi oralıymış o. Dershaneye getirmişler bunu. Çocuklar bana dedi abi dedi iki tane ateist getirdik. Aman kurcalama Nurcu falan deme. Zaten korktular diyor, oralara baktılar demişler. Ne bu demişler, bizim işte talebe evimiz. Bir de sen korkutma abi dedi. Nurcu falan deme. Dedim kardeşler hoş geldiniz falan. Ben de saflığa vuruyorum. Dedim ben buraya geliyorum gidiyorum sizi göremiyorum. Size burada mı oturuyorum? Yok dediler biz bugün geldik falan ha. Ne yapıyorsunuz? Ben dedi şeyde okuyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde resim hocası olacağım dedi. Bir tane daha var Alparslan arkadaşı. O da ben iktisat okuyorum dedi. Ama bu Şinasi konuşkan. Şinasi dedim. Sen madem ki resim hocası olacaksın, resmi de güzel yaparım dedi. Dedi madem güzel resim yaparsın, bir tavus kuşu resmi yapabilir misin dedim. Ya yapılır ama dedi biraz zor dedi. Neden? Ya onda öyle dozlar, öyle tonlar var, onu denk getirmek falan filan. Ey dedim o zaman başka bir resim yapalım dedi. Yok dedim tavus kuşu olsaydı iyiydi. Şimdi oradan gireceğim. Peki dedim Şinasi, bu tavus kuşu bir yumurtanın içinden çıkıyor. Cıvık bir yumurta kırdığın zaman akıyor. Rengarenk gözleri var, kanatları var, kuyruğu var, şusu var. Bu nasıl oluyor dedim be Şinasi'cim. Nasıl oluyor bu dedim böyle. Sen akıllı bir öğretmen olacaksın. Tavus kuşunun resmini yapamıyorsun. O yumurta tavus kuşunun kendisini yapıyor. Bu dedim nasıl oluyor? Dedi işte onun DNA'ları oluşarak, gelişerek, gelişerek, evrimleşerek, oluşarak dedim ya Şinasi yapma gözünü seveyim. Buna insan değil eşek bile inanmaz. <laughs> Ne demek gelişiyor, gidişiyor. Zerreler gelişmiş, göz olmuş. Başı olmuş, ağzı olmuş dedim. E dedi nasıl? Dedim bak Şinasi, senin iki tane gözün var, benim de iki tane değil mi? Babanda da iki tane mi dedim? Evet. Ananda? Ananda da iki tane. Yengen var mı? Var. Onda da iki tane. Bu gözü buraya iki tane koyan Allah sana da koymuş. Bu burnu buraya koyan Allah sana da koymuş. Bu kulakları buraya takan Allah oraya da takmış. İşte bunu yapan bizim Rabbimizdir. Başladım anlatmaya. Böyle dinliyor. Ondan sonra dedim Şinasi öldükten sonra dirilmek diye bir olay var. Bunu nasıl görüyorsun? Çok ilkel görüyorum dedi. <laughs> İlkel. Yani ilk insanlar, saftaranlar, aptallar inanır. Neden be Şinasi'cim dedim. Dedi ya dedi. Ben dedi mesela dedi öldüm. Toprağa girdim. Benim toprağımdan otlar çıkıyor. Bir inek geliyor, beni yiyor. Benim bir kısmım dedi inekleşti. Bir keçi yiyor, keçileştim. Koyunlaştım. Ben tekrar nasıl insan olacağım? Ya Şinasi'cim dedim. Zaten sen inektin be abiciğim. Şimdi şaşırdı bu. Keçiydin dedim. Hatırlamıyorsun. Nasıl dedim. Bak baban olacak adam dedim. İneğin köftesini yedi. Keçinin kızartmasını yedi. Koyunun efendim kapamasını yedi. Babanın damarında sperm oldu. Sonra annene intikal ettin. Şöyle oluştu. Annen börek yedi. Sucuk yedi, pastırma yedi. Pastırmadan, sucuktan, börekten güzel bir Şinasi oldun dedim. Nasıl oldun? Çocuk böyle şaşırdı. İşte dedim sen nasıl bak inekten, keçiden, koyundan bir Şinasi oldun. Yine o Şinasi'den inek oldu, keçi oldu, koyun oldu. Tekrar gene Şinasi olur. Dedim bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Tabii ki dedi birinci defa yapmak daha zor. Neden dedim? Deneyimi yok dedi, ölçüsü yok. İşte dedim Cenab-ı Allah seni bir sefer bir Şinasi yaptı inekten, keçiden, koyundan. İkinci defa daha kolay yapar. Deyince teşekkür ederim dedi. Bu vermiş olduğumuz yanıt bana dedi biraz kanıt verdi. Size katılabilirim dedi. Katıl dedim Şinasi'cim. Katıl bize hayatını yaşa.
Ben bunu bir hocaya sordum, bana kafir dedi. <laughs> İşte kafir demeyeceksin. Üstada diyorlar ki neden kafire bey kafir demeyelim? Eziyettir diyor. Bak kör adama ey kör demediğin gibi değil mi? Görme engelli diyorsun. Ha? Yürüme engelli. Kör adama kör demediğin gibi diyor. Böyle kardeşler. Daima karşımızdakine düşündürücü sözler söyleyeceğiz.